Sağlıkçıların aşı mücadelesi özveriyle devam ediyor. Anadolu'da köyler tek tek gezilerek vatandaşlar aşılanıyor. A Haber ekibi de ekiplerle birlikte aşılama çalışmalarını izliyor. Şimdi Elazığ'a gideceğiz. A Haber ekibinden Fırat Öztürk bekliyor bizi. Oradan son notları anlatacak Fırat.
Evet Merve Tepe, ifade ettiğiniz gibi aslında aşı çalışmaları köy köy, kapı kapı devam ediyor. Elazığ sarı kategoride ve bu sarı kategorinin de maviye dönmesi için sağlık çalışanları çok özverili bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda da biz şu anda Elazığ'ın merkeze bağlı Ortaçalı köyündeyiz. Ortaçalı köyü Elazığ'a 30 kilometre uzaklıkta ve 96 hanesi var. Şu anda gördüğünüz gibi hemşire hanım şu anda aşıları hazırlıyor. Bakın bir vatandaşımızın ayağına kadar gelindi aşı için. Şu anda aşı çalışması için de onayı alındı ve birazdan da aşı uygulaması yapılacak. Dediğimiz gibi bu köy 96 hane ve 800'e yakın nüfusa sahip. Yanımızda da muhtarımız var. Hemen ben muhtarımı da yanıma almak istiyorum. Böyle aşı çalışmaları ayağınıza kadar geliyor. Köy köy geziyorlar. Ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Başta Sayın Cumhurbaşkanım olmak üzere Sağlık Bakanımıza ve İl Sağlık Müdürü Cahit Polat Bey'e hepsine teşekkür ederiz. Köy köy dolaşıp böyle aşı yapmaları çok güzel. Şu anda iş güç zamanı zaten. Vatandaşlar kolay kolay gidemiyor. Bu imkanları bize sağladıkları için kendilerine teşekkür ederiz.
Evet, Cengiz Han Bey, Ortaçalı köyü muhtarı, kendisinin de ifade ettiği gibi bakın şu anda bir vatandaşımız aşısını oldu efendim, ne düşünüyorsunuz? Aşı ayağınıza kadar geldi.
Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Köyde normalde çalışıyorsunuz, vakit bulamıyorsunuz ama sağlıkçılar sizin için buraya kadar geldi.
Evet. Evet, Allah razı olsun.
Kaçıncı doz aşınız oldunuz?
3.
Üçüncü doz aşınız oldunuz. Peki geçmiş olsun diyoruz. Efendim kolay gelsin diyoruz. Sizler de bir sağlık çalışanı olarak aslında cumartesi pazar demeden aşı çalışmasına katılıyorsunuz. Siz neler söyleyeceksiniz bir sağlık çalışanı olarak?
Biz sağlık çalışanı olarak Elazığ'da aşı oranlarını arttırmak istiyoruz. Şu an şehrimizde sarı renkteyiz. Bir an önce mavi olmasını istiyoruz. Hafta sonu olsun, akşam olsun, gece olsun fark etmeden köylere geliyoruz. Talep olunan köyler var. Muhtar bizle iletişime geçti. Toplu aşılama olduğunu söyledi. Ekiplerimizi topladık. BioNTech aşısı olduğu zaman 112 ekibimizle birlikte gelip aşı uygulaması yapıyoruz.
Evet, şu anda ben hemen köylülere doğru yaklaşmak istiyorum. Bakın bir yandan da 112 ekipleri, kameraman arkadaşım Ahmet Yıldırım'dan da rica edeceğim. Bir yandan da ambulans kapıda bekliyor. 112 çalışanları da şu anda burada hazır vaziyette bekliyor. Bir yandan da aşı olacakların önce nabızları kontrol ediliyor. Ardından da eğer farklı bir alerjisi, aşıya karşı herhangi bir alerjisi olup olmadığı yine buradaki sağlık çalışanları tarafından sorgulanıyor ve ardından da aşı çalışmaları bu şekilde yapılıyor. Toparlamakta fayda var. Elazığ'ın merkeze bağlı Ortaçalı köyüne aşı çalışması için ekipler geldi ve buradaki aşı çalışmalarını tamamlayacaklar ve Elazığ sarı kategoriden mavi kategoriye gelmesi için elinden gelen tüm çabayı gösterecekler diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım. Merve Tepe.